Hocam siz şöyle gelin.
Süleyman Hocam şöyle gelsene.
Hocam siz de buyurun.
Daha güzel.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Evet.
Ben ondan sonra ben zaten devrediyorum.
Tamam. Öncelikle hoş geldiniz.
Olur, sağ olasın.
İnşallah hepimiz için iyi bir şey olur. Çünkü belki bizim çocukların falan oturacağı sıraları yapacağız. İnşallah onları memnun edecek, hepimizi de memnun edecek bir durum olur. Dosyalar kapalı zaten.
19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi amfileri için 1028 adet amfi sırası alımı ihalemize iki firmamız iştirak etmiş olup birinci dosyayı teslim eden Asya Orman Ürünleri Mobilya Sanayi İnşaat Limited Şirketi'nin dosyası. Dosyamız ihalesine uygun. Göründüğü gibi herhangi bir şey yok. İkinci isteklimiz Dema Eğitim Araçları Mobilya Dekorasyon Metal Sanayi. Yine o da firmamızın da dosyası usulüne uygun. İlk firmamızın teklifini açıyorum. Numune teslim alma tutanağı, döküman alındı belgesi,
Ben
efendim, Ticaret ve Sanayi Odası'ndan almış oldukları kayıt sureti faaliyet belgesi, imza sürküleri, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, teminatı, geçici teminatı, büro kayyumdan almış oldukları yetki belgesi, teknik şartnameye cevapları, iş bitirme belgeleri ve kataloğu. Fiyatını okuyayım, pardon. Sabit amfi sırası 1028 adet 84 TL'den 86.352 lira. 86.352.
Hangi firma bu?
Asya Orman Ürünleri hocam. İhale konusu işin tamamını her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç 86.352 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı 3350 lira. 3350 lira nakit olarak yatırılmış.
İkinci sayfa. Dema eğitim araçlarının dosyasını açıyorum. Teknik şartnameye cevapları, yetki belgesi, teminat mektubu teyit yazısı, numune tutanağı, birim fiyat cetveli, birim fiyat teklif mektubu, geçici teminatı, e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, imza sürküleri, vekaletnamesi, imza beyannamesi, sicil gazetesi örneği, yerli malı belgesi, kayıt sureti faaliyet belgesi, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'ndan almış oldukları kapasite raporları, organize sanayi bölgesinden almış oldukları Tekkeköy'de ikametgah firmaya ait belgesi, üretim kapasitesine ait belgeleri, sanayi ve sicil belgesi, sanayi sicil belgesi. Evet. Tamam. Birim fiyat teklif mektubunu okuyorum. Sabit amfi sırası 1028 adet 79.50 TL. 79 lira 50 kuruş. Toplam tutar 81.726 lira. 81.726 lira. İhale konusu Dema eğitim araçları.
Hangi firmaydı bu? Dema.
Dema. İhale konusu işin tamamını her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç 81.726 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı, Halk Bankası'ndan alınmış olan geçici teminatı 31.12.2013 tarihine kadar geçerli. 3100 TL. 3100. Evet. Yaklaşık maliyetimiz
Şu Berat Oğuz şunlar.
evet. Kesin açıklayalım. İdaremizce tespit edilen yaklaşık maliyetimiz toplam olarak 115.992 lira 67 kuruş. 115.992 lira 67 kuruş. Yaklaşık maliyetimiz için 6 firmamızdan fiyat almışız ve ortalama olarak tespit edilen fiyatımız bu.